Hazreti İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geldi muhabbeti duymuşsunuzdur değil mi? Hazreti İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geldi de bunlar yok kardeşim şey diyorlar. E, Hazreti Meryem validemiz çift cinsiyetliydi. Kendi kendine çiftleşti gibisinden böyle absürt absürt şeyler duyuyorsunuz böyle. Halbuki Allah Zülcelal ne buyuruyor? İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Allah Zülcelal katında Hazreti İsa Aleyhisselam'ın misali Hazreti Adem Aleyhisselam'a benzer. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın babası var mıydı?
Hayır.
Halakahu min turab. Onu topraktan yaratmıştı. Sümme gâle kün feyekün. Sonra onu ol dedi. O da oluverdi. İşte Hazreti İsa Aleyhisselam da öyle. Babası yok. Allah Zülcelal ol dedi. Allah Zülcelal'in ol demesiyle oldu. Ama bizimkiler ne diyor? Hayır kardeşim. Ee, Hazreti Meryem çift cinsiyetli. İşte hani kendi kendine çiftleşmiş. Bak bu nasıl olur? Aynı şeyde ayrı bir mevzu. Tıbbi yönünü hiç anlatmıyorum zaten. Geçtim o kısmını da. Ee, çift cinsiyet ne, ne diyorlardı onlara? Hermafrodit diyorlardı. True hermafrodit hatta. Gerçek hermafrodit gibisinden bir şey diyorlar. Niye? Çünkü hakikatte olan mucizeyi inkar etmek için. Anladın mı çakallığı? Halbuki ayet hadisle belli olan mevzular. Bunlara da kılıf bulmak zorundalar. Ne diyorlar biliyor musunuz? İşte kardeşim bak bizim delilimiz diyor Hazreti Meryem validemize. Hazreti Meryem validemiz diye de söylemez onlar. Hazreti Meryem'e hem ha diyor hem hu diyor. Yani hem erkeklik zamiriyle sesleniyor Allah Zülcelal hem dişilik zamiri atfediyor. Öyle söyleyeyim. Hem erkeklik zamiri atfediliyor hem dişilik zamiri atfediliyor. Halbuki erkeklik zamiri hiçbir zaman Hazreti Meryem validemize atfedilmiyor. Ve Meryem'e ve Meryem emnete İmranilleti Meryem kızı e, şey İmran kızı Meryem'e de gelince Allah Zülcelal buyuruyor. Ahsenet ferca, o fercini korudu buyuruyor. Ahsenet ferca. Fercini koruyan kim? Bak buradaki hakime gidiyor. Hazreti Meryem validemize gidiyor. Fenefahna fihi min ruhina. Sonra biz ferci ruhumuzdan üfledik Allah Zülcelal buyuruyor. Kelime buradaki mevzu şu. Kelime er, e, Arapçada bunu anlamak biraz sizin için zor olabilir. Çünkü Arapça Türkçe farkı var. Türkçe'de kelimelerin erkekliği dişiliği var mı?
Yok.
Yok ama Arapçada erkeklik dişilik var. Eğer cümle erkekse, erkek geliyorsa mecazi erkeklik dişilikten bahsediyorum bu arada. Ne gibi? Mesela güneş kelimesi e, dişi bir kelimedir Arapçada. E, güneşe baktığında hani sen bir şey görüyor musun? Bir organ tenasül uzvu görüyor musun güneşe baktığında?
Hayır.
Hayır, anladın mı? Veya ay kelimesi mesela kamer kelimesi erkek bir kelimedir. Sallanan bir şey görüyor musunuz? <laughs> Bunlar mecazi tabirler, anladın?
Hayır.
Şimdi cümle mesela güneş, bir zamiri güneşe atfediyorsan, dişi bir kelimeye atfediyorsan cümle dişi gider, anladın mı? Hani o atıf dişi olur. Eğer erkek bir kelimeye atıfta bulunuyorsan o zamir erkek olur. Buradaki fecir kelimesi erkek kelime, kelimenin kendisi erkek olduğu için. Hazreti Meryem validemiz erkekti. Kelime erkek lan. Ay gibi, güneş gibi, anladın? Hani kelimenin cinsinden o kaynaklı.
Ne oluyor? Hazreti Meryem validemize değil kelimeye atfediliyor. Eğer Hazreti Meryem validemize atfedilseydi fenefahna fiha min ruhina olacaktı ki o da ayette geçiyor. Yani biz Hazreti Meryem validemize de atfettik Allah Zülcelal buyuruyor. Biz ferce de şey, şey Hazreti Meryem validemize ruhumuzdan üfledik diye de buyuruyor Allah Zülcelal. Ferce ruhumuzdan üfledik diye de buyuruyor, anladın? Yani Hazreti Meryem validemize erkeklik zamiri atfedilmiyor. Ferce atfedilmiş oradaki mevzu. Ki zaten bunların yaptığıyla itikat da kurulmaz. Yani zamir üzerinden zanni bir itikat kuruyorlar. Saçmalığı anlıyor musunuz? Ha dedi hu dedi üzerine bir yorum yaparak zanni, böyle iman olmaz, itikat olmaz. Hazreti Meryem validemizin dişi olduğu ayetle sabit zaten. Hazreti Meryem validemizin dişi olduğu ayetle sabit. Ne, ne zaman? Ee, Hazreti Meryem validemizin annesi Hazreti Meryem validemizi doğuracağı hamileyken daha doğurmadı. Allah Zülcelal'ini adamıştı. İnne nezertü leke ma fi batni, ya Rabbi karnımdakini senin yoluna adadım demişti. Ama erkek olmasını istiyordu. Daha hamile bilmiyor erkek mi dişi mi. Hazreti Meryem validemiz de hamile annesi. Erkek olmasını istiyordu çünkü hani mescidin işlerine bakar, hani insanlara hak hakikati tebliğ eder. Hani erkeğin işi daha şeydir, daha rahat iş yapabilir değil mi? Hak hakikat davasını daha iyi güdebilir. Dişi olsa biraz geri planda kalır. Erkek olmasını istiyordu Hazreti Meryem validemizin annesi. Allah Zülcelal buyuruyor. Felemma vada felemma vadata, o onu doğurduğu vakit, hani Hazreti Meryem validemizin annesi Hazreti Meryem'i doğurduğu vakit, bak hep zamirler dişi farkındaysanız. Şöyle dedi. İnni vadatuha ünsa. Ya Rabbi ben bunu dişi olarak doğurdum. Canı sıkıldı. Erkek olmasını istiyordu ya. İnni vadatuha ünsa. Ben bunu dişi olarak doğurdum. Ayetle sabit dişi mi Hazreti Meryem validemiz?
Evet.
Şöyle bir şey var mı? Ulan bu ne? Bir erkeklik bir uzvu var, bir dişilik. Bu neymiş arkadaş diye şaşırıyor mu?
Hayır.
Anladın? Normalde erkeklik uzvu görse ne diyecek? Zaten erkek diyecek değil mi? Leyse zekerü kel unsa. Ama leyse zekerü kel unsa. Erkek dişi gibi de olmaz diyor. Canı sıkıldı, erkek olmasını istiyordu ya. Lan erkeklik uzvu görmemiş zaten. Ayetle sabit net belli değil mi? Zaten ünsa diyor ayetle sabit. Bak bizimki ayeti inkar ediyor, tamam mı? Açık ayeti inkar ediyor. İşte ha dedi hu dedi diye zamir üzerinden zan ile itikat inşa ettiriyorlar size. Anladınız mı saçmalığı? İn yettebi'une ille zan. Onlar ancak zanna tabi oluyor buyuruyor Allah Zülcelal. İnne zanne la yuni minel hakkı şeyen. Zan hakkın yanında hiçbir şey tutmaz buyuruyor Allah Zülcelal. Böyle itikat mı olur? Zan üzere itikat mı olur? Ve açık ayet inkar ediyorlar. Bunlar boşuna değil. Bunlar çakallık. Anladın? O e, önceki uydurdukları mucizeler hakikatteki mucizeleri inkar ettirmek için. Çakallıkları burada adamların. Zamire hacet mi var şimdi? Gözünü seveyim ünsa diyorsa. Ki <clears throat> Allah Zülcelal mucize kılmıştı değil mi? Ve cealnemne Meryem'e ve ümmehü ayeten buyuruyor Allah Zülcelal. Biz Meryem oğlu e, İsa'yı da onun annesini de ayet kıldık, mucize kıldık. Bu ne demek? Hangi cihetten mucizedir? Allah Zülcelal isterse anasız babasız dünyaya getirebilir mi?
Evet.
Yani bunu ne, bize Allah Zülcelal ne anlatıyor orada? Sebepleri yaratan Allah Zülcelal'dir. Allah Zülcelal sebeplere tabi olmak zorunda değildir.
Değil.
Sebepleri istediği gibi aşabilir. Çünkü sebepleri zaten kendisi yaratıyor. Dükkan sahibi kim? Allah Zülcelal mucize olan ciheti bu değil mi zaten bize anlatılan ciheti? Anladın? Garip garip şeyler.